Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin hazırlamış olduğu CTF'in çözümünü yapacağız. Siteye girdiğimizde böyle bir arayüz karşılıyor bizi. Eklemeye başla deyip gidebilirim. Ben zaten daha önce üye olduğum için direkt olarak bu ekrana geldim. Fakat sizin daha öncesinde bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra ilk soruyla başlayabiliriz. Siber Güvenlik Kümelenmesi grubundan bir hacker Teknofest alanına gelirken kaçırıldı diyor. Edindiğimiz istihbarata göre kısa bir zaman içerisinde sunucularımıza siber saldırı düzenlenecek ve sana ihtiyacımız var diyor. Saldırı gerçekleşmeden önce onu bul ve takıma dahil et diyor. Ve burada bize enkodlanmış bir şifre vermiş. Bu şifreyi bizden çözmemizi istiyor. Ben bu şifreye baktığımda aslında URL encoding algoritmasıyla şifrelendiğini anlıyorum. Bunun için Google'a gidip URL decoder gibi bir aratma yapmanız yeterli olacaktır. Hatta ben daha önce şuradan yapmışım. Buradan siz de yapabilirsiniz. Buradan aldığım şifrenin enkodlanmış halini buraya yapıştıracağım ve decode dediğimde bunun cevabının bu olduğunu göreceğim. Aynı şekilde flag kısmına bunu yapıştıralım ve submit dediğimde bunun cevabını bulmuş oluyoruz. Şimdi yeni challenge'a geçelim. Diyor ki arkadaşımız hacker'dan bazı izler bulduk ama biraz karışık. İncelemende fayda var gibi. Tamam, şöyle yapalım. Şu linki alıyorum ve bunun sonunda şu css.html'i ekleyeceğim. Evet. Bize diyor ki özel yeteneklerin olduğunu biliyorduk hacker. Bunu bulmaya bir adım daha yaklaştın. Çabaların için minnettarız. Tamam. Bu URL'leri tek tek incelememiz gerekiyor. Öncelikle şöyle bir şey yapalım. Şurayı bir alalım. Ve daha sonra panelden başlayalım mesela. Tek tek incelememiz gerekiyor. Onu aradığını biliyoruz ve seni izliyoruz. Başaramayacaksın diyor. Burada sayfa kaynağına bakalım. Herhangi bir şey var mı? Evet, sayfa kaynağına baktığımda şu anda önemli bir şey göremedim. O yüzden bunu kapatıyorum ve login.html var. Oraya gidelim bakalım. Burada da bir şey yok. Account.html var. Ona da gidebiliriz. Burada da bir şey yok. Bu robots.html bizim için önemli olabilir. Çünkü web siteleri için önemli detaylar bu robots.txt'nin içinde saklanabiliyor. Biz de robots.html'e gidelim. Burada da herhangi bir şey görünmüyor. Yine sayfa kaynağına bakıyorum. Sayfa kaynağında da herhangi bir şey şimdilik göremedim. Burada da bir şey yokmuş. Şimdi admin.html var. Yine bu da önemli olabilir. Admin.html'e gidelim. Burada da herhangi bir şey göremedik. Report.html diye bir şey var. Ve buraya gittiğimde bir şey buldum. Arkadaşımız olmadan bu saldırı savunması çok zor diyor. Kod adım ESK37, biliyorum. Onu çıkarmak için elinden geleni yapıyorsun. Minnettarız diyor. Siber suçlular harekete geçti diyor. Dur, sanırım bir fikrim var. Arkadaşımız her zaman parolalarını bir yere kaydederdi ve onun Twitter hesabını kurcalamana faydalı var diyor. Bu Twitter adresine bir gidelim.
Evet, bu Twitter'a gittiğimde burada bazı tweetler olduğunu görüyorum. URL encode yapılmış bir alan var. Yine URL decoder deyip gidelim bakalım burada ne yazıyormuş. Twitter'ı biraz daha kurcalaman gerekiyor diyor. Evet, bizi trollemişler. Burayı biraz daha inceliyorum. Evet, buraya baktığımızda Hacker Teknofest şifresini görüyoruz. Buraya saklamışlar. Direkt olarak bunu deneyelim. Hacker Teknofest diyelim ve bunda doğru olduğunu görüyoruz. Evet, sona doğru diyor. Sanırım son soruya geldik. Ben sudo ok 25 siber suçlar ağlarımıza ve sunucularımıza sızmaya başladılar. Siber suçların ağına sızdım ve bir kaynak kodu çalmayı başarabildim diyor. İpucunu incelemende fayda var diyor. Öncelikle şu linkleri kapatalım. İpucuna geleceğim. Arkadaşımızın telefon parolası buralarda bir yerlerde diyor. Evet, şuraya baktığımda bir JavaScript kodu olduğunu görüyorum. Burada bir şifreleme algoritması yazmış sanırım. Böyle bir textimiz var ve bu textin Caesar şifreleme yöntemiyle encode edildiğini söylüyor. Ve bunun çözülmesi için aslında bunu decode edecek bir JavaScript kodu da yazılabilir. Fakat şöyle de yapabiliriz. Caesar decoder diye aratalım mesela. Burada farklı farklı Caesar şifreleme yöntemlerini çözebileceğimiz siteler var. Bu site güzel. Şuradan bakabiliriz. Öncelikle şu text'i buraya yapıştırayım. Pardon, buraya değil şuraya yapıştırayım. Diyebiliriz. Bir de şuradaki kodu incelememiz lazım. Burada ne diyordu? Evet, baktığımızda key değerinin 5 olduğunu görüyoruz. Yani burada key 5 olarak ayarlamamız lazım. Evet, burada baktığımızda siber güvenlik kümelenmesi gibi bir sonuç olduğunu görüyoruz. Bunu burada deneyeceğim. Bunun şu anda yanlış olduğunu gördüm ama şöyle bir şey yapacağız. Bu burada kalsın. Caesar Decoder diye tekrar bir aratalım. Bu siteden bir deneyelim. Bir de burada şöyle bir şey yapacağız. Burada karakter kodları ile bir şifreleme yaptığını görüyorum. O yüzden şuradan ASCII Table'ı seçelim. Tekrar brute force diyeceğim. Enkodlanmış şifreyi alacağım. Tekrar buraya bunu yapıştıracağım. Şimdi brute force diyeceğim. Ve evet, buraya baktığımızda aslında bunun siber güvenlik kümelenmesi olarak burada şifrelendiğini görüyoruz. Ben bu şekilde olması gerekiyordu. Tekrar submit diyorum. Fakat yine kabul etmedi. Burada sanırım bazı karakterleri değiştirmemiz lazım. Güvenlik olduğu için şurada Ü harfi ya da U harfini deneyebiliriz. Evet, bunu denediğimde challenge'ı da çözdüm görüyorum. Next challenge dediğimde zaten son challenge'a geldiğimi görüyorum. Sese doğru yaklaş dediğimde de bu challenge'ı bitirdiğimi görüyorum. Bu şekilde bütün challenge'ların çözümünü yapmış olduk.